Maneviyat çok önemli. Adetlerimizi değiştirdiler. Huylarımızı değiştirdiler. Lisanımızı değiştirdiler. Konuşmalarımızı değiştirdiler. Bak, şimdi 31 Aralık değil mi? Yarın akşam mı? He. Hazırlıklara bak çarşıda, pazarda. Müslüman adeti mi bu ya? Yahudiler bile kutlamıyor bunu. İsrail'de Yahudiler bile bunu kutlamıyor. Hristiyan bayramı diyor. Beni ilgilendirmez diyor. Takvimini o da değiştiriyor. Ama diyor ki bugün beni ilgilendirmez diyor. Bizim Müslümanlar da ya biz diyor Hristiyanların bayramını kutlamıyoruz. Biz yeni yıl kutlaması yapıyoruz diyor. Öyle kandırmış kendini. Öyle kandırmış. Biz diyor yeni yıl kutlamıyoruz, şey yapmıyoruz diyor. Hristiyanların bayramı neyini kutluyor o zaman? Hindi alıyor. Hindiyi 3 Ocak'ta ye. Ekim'de ye. Ekim, Aralık, efendim Temmuz, Ağustos hindi yemiyorsun. Aralık'tan sonra hindi yiyorsun. Uzak durun bu adetlerden. Evlerini süslüyor Müslümanlar ya. Balkondan bakıyorum, pencereden, karşı dairelerde ışık, bir de açmış ışığı. Ya benim oturduğum sitede bile ağaç süslediler ya. Sökeceğim de sökemedim. Bulamadım. Tam söküyordum dedi biri, elektrik var orada dedi. Ağaç süslüyorlar ya. Bakıyorsun piyango kuyruklarında, bakıyorsun kazı kazanlarda Müslümanlar, bakıyorsun banka kuyruklarında. Çıkıyor sonra ilahiyatçının biri televizyona, dün mü çıkmış, evveli gün mü? Dün akşam sabah namazında bana video atmışlar. İlahiyatçıymış da ya araştırdım, kovulmuş ya. Yani her böyle altına ilahiyatçı yazana da inanmayın yani. Şimdi ilahiyatçı oluyor, ilahiyatta mantık hocası oluyor, din hocası değil. Şimdi ilahiyat fakültelerinde mantık, sosyoloji, psikoloji dersleri de var. İlahiyat fakültesinde olduğu için televizyona çıkardıklarında adının altına ilahiyatçı yazıyor. Neden? Seni kandırsın diye. Çünkü şunu söyletmek için çağırmışlar. Televizyon kanalının adını da söylemek istemiyorum. Nerede dinsiz donsuz bu televizyonda? Nerede dinsiz donsuz bu televizyonda? Şimdi adını zikretmeyin. Mahkemeliyiz zaten. Onlarla da mahkemeliyiz tabii. Tabii tabii. Kaç kişiyle hem de o televizyonda kaç kişiyle mahkemeliyim ben. Bütün dinsizi donsuzu oraya topluyorlar. Bir tane gene böyle zırzavat zerzavat çağırmışlar. Adamın kurduğu cümle şu ya. Öldüm gülmekten ya. Noel'i kutlamak Müslümanlara vaciptir demiş. <laughs> Hani hakikaten yani. Hatta inanmadım, yazılı bana attılar. Videoyu buldum. Neymiş? Peygamberin yani diyor ki onu diyor kutluyoruz biz, Mevlid kandili kutluyoruz biz, Mevlid peygamberimizin doğumunu anlatıyoruz ya. Onu diyor kutluyorsan bunu da kutlamak zorundasın. Bu da İsa'nın doğumu diyor.
Sonra ben araştırayım dedim. Ya bu adam ilahiyatçı derken kim? Meğersem bu da böyle acayip bir branştaymış. İlahiyatlarda da görev yapmış. Sonra bunu bir senede atmışlar. Ondan sonra siz böyle her gördüğünüzde altta ilahiyatçı yazınca inanmayın. Bunlardan uzak durun. Adam çıkmış, vacipmiş bana Noel kutlamak. Ben sana bir vacip söylerdim ama sana bir vacip söylerdim ki bu adamlarla memleketi ve Müslümanların aklını bulantmaya çalışıyorlar. Biz Müslüman olarak yabancıların adetlerinden yapabiliriz. Adet, günlük, dünyalık işlerine taklit edebiliriz. Bak telefon kullanıyoruz. Onlar buldu. Arabaya biniyoruz. Efendim ev şekli şu bu falan. Bunlar imanı zedelemez. Ama onların alametlerini, yani Hristiyan alametlerini yapamayız. Küfre düşeriz ya. Men teşebbehe bi kavmin fehve minhum. Kaide olmuş bu hadis-i şerif, kaide. Kim bir topluluğa benzerse o onlardan olur. İman o kadar zayıf bağlı ki, hassas bağlı ki en ufak bir hatada seni terk eder. İman Allah'ın en istediği şey çünkü.